Tekrar.
Eskiden burada böyle şeyler oluyordu yani. Az çok onun içinde bulunduk. Bir toplamaya çıktığımız zaman 3-4 bin lira para toplanıyordu.
Okuttu.
Şu anda bunlar kesildi yani bu şeyler.
Öyle
Bunu bulmak için de ne yapacağız? Üye fazla olacak.
Şimdi gençler, çocuklar görüyoruz işte ortada. 10 tane gencimizden 8'i 800 lira, 900 liraya gidip çalışıyorlar.
Evet.
2000 euro maaşlı gençlerimiz kaç kişi? Kaç tane?
Yani şimdi hayır.
Ha şimdi sen kalkıp Osman Nuri'nin kahvesinde oturan adama para toplamaya kalkarsak biz bu işin içinden çıkamayız.
Yok canım, o geçti. Anladın mı?
O kadar.
Ve bu olacak da yani. Bu zamanla teklif de gelecek yani.
Olmaz öyle şey. Ben karşıyım şahsen.
Anladın mı? Yani bu teklif de
Bu var ya, bu sırf bizim köyde
Yani.
Evet.
gençler bilhassa bilecekler ki ya bunların bir derneği var ama sırf bizim gayret göstermemiz lazım okumak için.
Evet. Öyle.
Aynen öyle abiciğim.
Biz değil mi, kafamızı vereceğiz, gayret göstereceğiz, okuyacağız.
O kadar.
Okumak için yardım var. Başka türlü ya yatmaya yardım yok.
Aynen öyle.
Onun bilincinde olmaları lazım onların.
Gidip de orada turistik gezi yapacak bir şey fayda yok.
He. Bizim derneğimiz var, ben hastalandım para yolla. Bizim hastamız var, para yolla.
Olmaz. Olmaz öyle. Her
Sırf onları var ya, eğitim için bilincinde olacaklar gençler. Eğitim için derneğimiz var. Başka yani yan işler için değil. Onu bir kere oradakilerin kafasına sokmamız lazım.
Ha, biz de böyle kişilere hani bir sebepli olarak bildirdik mi bir daha da böyle şeyler gelmez.
Onu bilmeleri lazım. Öyle.
Tabii tabii. Lütfen.
Evet.
Diyorum ya, münasip bir dille yazı çıkarılsın.
Evet. Evet.
Parayı göndereceğimiz şahıs da o yazıda gönderilsin.
Tabii bu yazıyı gönderene aynı iade.
Yukarıki köy muhtarına teslim edilsin.
Evet.
Mevcut bütçenin gelirine göre hareket etmemiz gerekiyor.
Gereken.
Onun dışına çıkamayız. Bitti.
O kadar.
Öyle. Orada artık yazılar.
Oraya yazacaksın bir de genel olarak bizim yardım amacımız, derneğin amacı okuyan talebeler ve durumu iyi olmayan talebeler.
Kuruluş amacımız okuyan çocuklarımız.